Liderlik toplantımıza ve liderlik eğitimimize hoş geldiniz. Bu hafta gerçekten çok önemli bir konuyu ele alacağım. Bu hafta da her hafta olduğu gibi ekibimize dahil olan birçok arkadaşımız oldu. Geçen hafta kapanışına üç dört gün kala güzel bir promosyon oldu ve bu promosyonu değerlendiren ve ufaktan böyle uçuşa geçen arkadaşlarımız da oldu. İnşallah bir sonraki promosyonları da çok çok iyi değerlendirmeniz dileğiyle tam başlayalım. Evet, bugünkü eğitimimizin konusu arkadaşlar Network Marketing Üniversitesi'nden mezun olmak konusu gelecek. Sonuçta Network Marketing bir sektör arkadaşlar, bir meslek ve ben bunu üniversiteye benzetiyorum ve e, nacizane ben kendim uluslararası iktisat bölümü bitirdim ve kazanmam çok çok zor oldu. E, okumam daha da zor oldu. Bitirmem çok çok daha zor oldu ve dört yıllık fakülteyi yaklaşık altı buçuk yılda zor bitirdim. Ve bitirdikten sonra bir sene Almanya'da okudum. Yani bitirme esnasında bir senede Erasmus programıyla Almanya'da okudum. İşte yabancı diller öğrendik vesaire ve üniversite okuma esnasında hiç para kazanmadık. Yani kazanma şansımız olmadı. Ha oldu ama yani mesleki anlamında mesleğimizi icra ederken ya da üniversite okurken çok böyle yüklü miktarlarda para kazanma şansımız olmadı. Bunu yine bir yere bağlayacağım. Üniversiteden mezun olduktan sonra diploma denen o e, kağıdı aldıktan sonra serbest piyasada pek fazla tutunamadım arkadaşlar. Ve ne yazık ki hayal ettiğim o yaşam standardı ya da iş koşullarını bir türlü elde edemedim. Ve hani bunun bir kandırmaca ve aldatmaca, <laughs> yani üniversitede aldığımız eğitimle serbest piyasada bizi bekleyen durum e, hiçbir şekilde aynı değildi. E, Dolayısıyla ben üniversite sürecini aslında yani network marketing sektörünü de bir üniversiteye benzetiyorum. Çünkü çok şükür gerçekten Cenab-ı Hakk'a bu konuda çok minnettarım ki on dokuz yaşında bu sektörle tanıştım ve üniversite okurken bu sektörün faydalarından, bu sektörün kişisel ve profesyonel gelişim anlamında bana kattıklarına bir bakıyorum. Gerçekten samimi söylüyorum, üniversitede öğrenemediğim birçok şeyi bu sektörde öğrendim. Özellikle işte kitap okuma alışkanlığı, iletişim becerileri, liderlik becerileri, işte sahne, sunum, satış, pazarlama gibi, işte para kazanma, ticaret kurma, tüketim ağı kurma gibi, vizyonu geliştirme, hayal, hedef gibi bahsettiğim birçok konuda, hani üniversitede öğrenemediğim birçok konuyu burada bu sektör içerisinde öğrendim. Fakat şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki her meslek grubunda olduğu gibi bugün yani bu profesyonel futbol ya da profesyonel spor olabilir, işte gayrimenkul olabilir, üretim olabilir, işte Her sektörde şu an aklınıza gelebilecek her sektörde çok başarılı olmuş insanlar vardır. Ve her sektörde yine ne yazık ki birçok başarısız insan vardır. Yani başarısız dediğimiz aslında yani sektöre başlayıp da belki de elle tutulur, gözle görülür bir başarı elde edememiş insanlar vardır. Fakat biz her sektörde bugün başarılı insanlara baktığımız zaman bu insanların ortalama en az üç ila beş yıl içerisinde bu sektörde zaman geçirdiklerini, bu sektörün dinamiklerini öğrendiklerini, sahada palazlandıklarını, sahanın tozunu yuttuklarını ve e, çıraklık, kalfalık ve ustalık serüveninden geçtiklerini görüyoruz. Yani zaten atasözümüz ne diyor? Çıraklık yapmadığınız işte e, işin ustalığını yapamazsınız diye. Fakat network marketing sektöründe nedense şöyle bir yanılgı var. Yani bu yine bana göre bizden kaynaklanıyor. Yani sahadaki e, distribütörlerden kaynaklanıyor. Yani distribütörler olarak biz bazen, hatta çoğu zaman e, yeni distribütör elde etmek isterken ya da yeni iş ortağı e, ekibimize yeni bir iş, iş ortağı katmak isterken e, genelde bu işi çok basit gösteriyoruz. Yani çok kolay gösteriyoruz. Hani aslında ticaretimiz çok basit, evet, ama kolay değil. Fakat biz bu işi kolay gösterdiğimiz için birçok insan e, bu işe hevesle giriyor. Fakat dinamiklerini anlamadan çok hızlı bir şekilde pes edip e, yollarına devam ediyorlar ve hayal ve hedeflerine farklı sektörlerde ulaşabileceklerini zannediyorlar. Ya da işte o şekilde kendilerini koşturmaya devam ediyorlar. E, yani benim gördüğüm şey şu arkadaşlar, çıraklık, kalfalık ve ustalık dönemi network sektöründe olmazsa olmazlardan bir tanesi. Yani siz bir bugün bağımsız bir distribütör olarak profesyonel olmaya karar vermiş birisi olarak mutlaka öncelikle kendiniz bunu kabul edin. Devamında da e, ekibinize dahil edeceğiniz e, yeni insanların da bu çıraklık, kalfalık ve ustalık dönemlerinden geçmesi gerektiğini net bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Bakın, öncelikle en başta şunu kabul etmeniz gerekiyor. Sahaya çıktığınızda ya da isim listesi hazırladığınızda işte yüz elli, iki yüz, üç yüz kişilik bir liste hazırladınız. Bu listenin yüzde yüzü zaten size evet demeyecektir. Ee, tamamı sizden ürün almayacaktır. Tamamı sizden sizinle beraber iş yapmayacaktır. Bunun öncelikle bilincinde olmanız gerekiyor. Yani bu e, üniversiteyi herkes okumayacak arkadaşlar. Üniversiteyi zaten genel itibariyle de herkes kazanamıyor, herkes giremiyor. Giren herkes bitiriyor mu? Kesinlikle hayır. Ben defalarca üniversiteyi bırakmaya karar verdim. Karar vermiştim. Ee, ve e, nitekim de bazılarımız da yine benim gibi e, herkes zamanında mezun olamayabiliyor. Yani Network Marketing Üniversitesi'nden e, kimileri bir yıl içerisinde mezun oluyor, kimileri hiç mezun olamıyor, kimileri e, işte benim üniversite okuduğum yıllarda altı buçuk yılda belki bitirebiliyor. Ve e, sonuçta bu bir okul. E, sektör içerisinde öğrenme sürecimiz hiçbir zaman bitmiyor. Ben oldum dediğiniz anda aslında bittiğiniz zamandır. Ve ben bugün One More İnternational firmasında özellikle en çok kazananlar listesindeki kişilere baktığımda tamamının en az ortalama beş ila yirmi yıl arasında ciddi bir tecrübe e, ciddi bir tecrübeye sahip olduklarını ve çıraklık, kalfalık ve ustalık dönemlerini geçtiklerini görüyorum. Birçoğumuz için, yeni başlayanlar için çoğu zaman diyoruz ki ya bu adam bir ayda iki ayda nasıl master oldu diyorsunuz. Ama belirli bir network geçmişinin var olduğunu es geçiyoruz. Ya da e, son on yıldır, son beş yıldır ciddi bir çıraklık, kalfalık ve ustalık dönemine çok zor şartlarda geldiğini e, es geçiyoruz. Şimdi ben e, One More İnternational firmasında çıraklık döneminin, kalfalık ve ustalık dönemlerinin aslında ne şekilde ilerlediğini size buradan hani biraz daha böyle e, gelecekten haber vermiş gibi olayım arkadaşlar. Çünkü şu anda aranızda en kıdemliniz benim. E, benden de bir üstte zaten Ümmet Bey var. Ümmet Bey şu anda yanılmıyorsam otuzuncu ayında. E, ben yirmi altıncı ayımı tamamladım. E, yani yarın öbür gün tamamlayacağız. yirmi altı aylık bir perspektif üzerinden bunu konuşuyor olacağım. Ve e, bugün çıraklık döneminde arkadaşlar biliyorsunuz e, İtalyan iktisatçı Vilfredo Pareto'nun çok güzel bir kuralı var. yirmiye seksene yirmi kuralı diye. Yani bu e, etkili çalışmanın kurallarından bir tanesidir ve çıraklık döneminde arkadaşlar özellikle network marketing sektörünü diğer sektörlerden ayıran en önemli unsurlardan bir tanesi ve bizim e, distribütörlerimize ve üyelerimize mutlaka bunu bildirmemiz gereken bir olay var arkadaşlar. Çıraklık döneminde özellikle altı ay ile bir yıl arasında çok yoğun bir şekilde emek vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Çok yoğun bir şekilde emek vermemiz gerekiyor fakat bu emeğin karşılığında çok az çıktı elde edebiliyoruz. Yani çoğunuzun işte bugün rookie olabilmek için, beginner olabilmek için çok yoğun emek vermeniz gerekiyor. İşte yüz elli iki yüz kişilik listenizi işte aramanız, davet etmeniz, sunuma girmelerini sağlamanız, takip etmeniz vesaire çok yoğun görüşmeler ve trafik gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bunun karşılığında ne yazık ki çok az bir çıktı elde ediyorsunuz. Yani çoğu insan diyor ki ya ben zaten ayda üç bin lira beş bin lira maaş alıyorum. Zaten sabah dokuz akşam beş çalışıyorum ve anında emeğimin karşılığında işte haftalık aylık hemen paramı alıyorum. Fakat network marketingde böyle bir durum yok arkadaşlar. Her çıraklık döneminde olduğu gibi işi öğrenebilmek için gerçekten çok fazla e, emek odaklı çalışmamız, e, sonuç odaklı değil. Yani hani ben bir an önce birinci ayımda şu kadar para kazanacağım, üçüncü ayımda şu kadar para kazanacağımdan ziyade tecrübe kazanmak adına emeğe odaklanmanız gerekiyor ve burada verdiğiniz emekle aldığınız karşılık çok daha az olacaktır. Ee, bunu mutlaka es geçmeyin arkadaşlar. En zor dönemlerden bir tanesi bu dönemdir. Çünkü burada birçok arkadaşımızı kaybediyoruz. Yani birinci ayında, ikinci ayında, üçüncü ayında aradıklarını bulamadıkları için ya da veya ben çok fazla emek veriyorum ama bir türlü para kazanamıyorum ya da istediğim kariyere ulaşamıyorum diyen arkadaşlarımız var. Fakat bu eğitimde şu andaki bu tabloyu doğru anlarlarsa arkadaşlar gerçekten e, hayatınızda dönüm noktası olabilecek bir eğitim olduğunu düşünüyorum. E, çıraklık dönemimiz arkadaşlar kişiden kişiye değişebilmekte ve altı ayla e, bir yıl arasında değişebiliyor. Genelde dokuz ayda diyebilirim. Hani Doğum sancısı dediğimiz işte ilk doksan gün, ilk doksan şey dokuz aylık periyot gerçekten önemli e, çıraklık dönemi için. Yani ortalama zaten dokuz ay yapıyor ve burada e, çıraklık dönemindeyken kişi yoğun emek karşılığında ortalama ayda beş yüz T L ile iki bin T L kazanabiliyor. Bu arada çok daha fazlasını kazananlar var mı? Var. E, fakat çıraklık dönemini geçtikten sonra altı ay, bir yıl gibi bu işte tutunduğunuz zaman, düzenli ürün kullandığınız zaman, düzenli bir şekilde çevrenizde bu ürünü tanıtmaya devam ettiğiniz zaman, düzenli bir şekilde seminerlere, eğitimlere, kamplara katılmaya devam ettiğiniz sürece arkadaşlar çok hızlı bir şekilde çıraklıktan kalfalığa geçiş yapabiliyorsunuz. Kalfalık süreci genelde ben yani böyle beginner, beginner apprentice kısımlarında kalfalık diyorum bu işe. Çünkü daha derinlemesine anlamaya başlıyoruz ve burada emekle sonuç oranımıza baktığımız zaman arkadaşlar elliye elli. Yani elli birimlik emek veriyoruz ve artık elli birimlik karşılık alıyoruz ve bu da bizi artık tatmin etmeye başlıyor ve aylık gelirlerimiz şöyle üç bin, iki bin lira, üç bin lira, dört bin lira, beş bin liranın karşılığına çıkıyor ve çoğunuz bu ticarete başlarken bana şunu söyledi. Ya işte Alişan Hocam benim şu anda aylık gelirim beş bin T L. Ben aylık gelirimi bir tık geçmeye başladıktan sonra bu işte gerçekten hani dört elle e, sarılmaya başlarım dediğiniz, e, dediğinizi biliyorum. Dolayısıyla burada emeğinizle sonuçların eşitlendiği, yani verdiğiniz emeğin karşılığını anında almaya başladığınız kalfalık dönemi. E, bu döneme de gel, gelmeniz için arkadaşlar en az bir ile bir buçuk yıl arasında ciddi bir emek vermeniz gerekiyor. Ciddi bir tecrübe kazanmanız gerekiyor. E, kurduğunuz ekibi büyütmeye e, başlamanız gerekiyor. Liderlik vasıfları, organizasyon kurma vasıflarınızı geliştirmeniz gerekiyor. Hiçbir sunumu, eğitimi ve kampı kaçırmamanız gerekiyor bu anlamda. Ve burada artık yavaş yavaş ciddi gelirler gelmeye başlıyor. Yani ciddi gelirlerden kastım yine beginner ve apprentice olan arkadaşlarımız genelde aylık ortalama işte iki bin lirayla on beş bin T L arasında kalfalık sürecinde bu gelirleri elde edebiliyorlar. Ve ustalık olayına geldiğimiz zaman arkadaşlar burada artık tahterevalli yer değiştiriyor arkadaşlar. Çünkü burada artık böyle e, asistan ve master kariyerine gelmeye başlıyorsunuz ve e, bu kariyerlerde genelde verdiğiniz emekle aldığınız sonuç e, çok daha farklı dengelere ulaşıyor. Çünkü daha az emek vererek, e, sadece atıyorum belki WhatsApp gruplarını yöneterek, Zoom seminerleri yaparak, e, işte sahada daha az görüşme yaparak, ekibinizdeki görüşmeleri organize ederek daha az emekle daha fazla sonuç almaya başladığınız bir döneme geliyorsunuz. Sadece artık deneyim ve tecrübelerinizle alt ekiplerinizde bu ticarete yeni başlamış insanları yetiştirmeye odaklı olduğunuz için yani fiziksel anlamda daha az emek veriyorsunuz ve gelir anlamında bunu çok çok daha fazlasını almaya başlıyorsunuz. Özellikle işte apprentice, asistan ve master dönemlerinde aylık ortalama geliriniz on beş bin ile yüz bin T L arasında değişebiliyor arkadaşlar. Yani bu tabloyu lütfen unutmayın arkadaşlar. İsterseniz şöyle bir şey de yapabiliriz. E, sosyal medyada bir e, hep beraber story atalım. Story atmadan önce son, son cümleyi de kurayım. En azından bu, e, bu slaytı bu şekilde birleştirmiş oluruz. Şimdi iki bin yirmi beş yılında arkadaşlar yaşayacağınız hayatı, yani bundan beş yıl sonra yaşayacağınız hayatı bugün alacağınız kararlar belirleyecektir. Bakın bunu anlayabilmek için hepimiz yeterince e, olgunluğa sahibiz ve bunu anlıyoruz, doğru mu? Dolayısıyla sizi aslında bu sektörün ustası e, olmaya davet ediyorum. Yani bu sektörün ustası olmaya karar vermek gerekiyor. Bu sektörde usta olmaya karar vermeniz, hani bugün karar verdiğinizi düşünelim. Bundan bir yıl sonra, iki yıl sonra gerçekten arkadaşlar hayatınız çok ciddi anlamda değişmiş olacaktır ve gereğini disiplinli ve düzenli bir şekilde yapın ve hayalini kurduğunuz gelir ve yaşam tarzına ulaşın. Bakın bugünden itibaren network marketing sektöründe ustalaşmaya karar verin arkadaşlar. Burada zaten devamında yine anlatacağım. Evet, bu tablonun fotoğrafını çekin isterseniz arkadaşlar. Çünkü bu tablo gerçekten çok çok önemli. Böyle moral düşüklüğü vesaire enerjiye ihtiyacınız olduğu zaman kendinizi, evet ben daha çıraklık dönemindeyim. E, bu işin kalfalık dönemine de geçeceğim, ustalık dönemine de geçeceğim ve şu anda elde ettiğim aylık işte beş yüz, bin, iki bin, üç bin T L'ler, e, bundan altı ay sonra, bir yıl sonra işin gereğini yaparsam, bugün net bir karar verirsem gerçekten bu gelirler iki katına, üç katına, beş katına, on katına çıkacağından emin olabilirsiniz. Ve bu arada arkadaşlar gerçekten network marketing sektörü emeğinizin karşılığını fazlasıyla veren bir sektör ki bu arada biz gerçekten çok kaliteli, çok değerli bir firmanın mensuplarıyız. Çünkü elimizde gerçekten çok kıymetli ve hızlı sonuç veren ürünlerimiz var. Ee, bunun gerçekten kıymetini bilmeliyiz. Halihazırda fırsat akıyorken bu kovayı doldurmamız gerekiyor. Kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Ve bu anlamda bu olayı fırsata dönüştürmemizde fayda var. Umarım bu tablodaki, umarım bu tablodaki mesaj e, sizlere ulaşmıştır. E, yani kendi derecenizi kendiniz biliyorsunuzdur. Yani kiminiz çırak döneminde, kiminiz kalfalık, kiminiz ustalık döneminde, ustalık dönemine yavaş yavaş geçiş yapan arkadaşlarımız da var. E, fakat bu işin dediğim gibi arkadaşlar çıraklığını yapmadan zaten kalfalığını yapamaz ve ustalığına da geçemezsiniz. Dolayısıyla bu e, çıraklık dönemindeyseniz yüzde seksen emeğe odaklanın. Emek ve tecrübe kazanmaya odaklanın. altı ay, dokuz ay, on iki ay süre içerisinde kazanacağınız tecrübe size zaten alacağınız sonuçların temelini oluşturacaktır ve neyi ekerseniz onu biçersiniz misali. E, bugünden usta olmaya karar verin ve bugünden o tohumu ekin, onu sulayın ve gereğini yapmaya devam edin arkadaşlar. Şunu kesinlikle unutmayın, bakın bu ciddi bir iş ve ciddi bir ticaret. Bakın bizim bugün aylık kazandığımız gelirler, haftalık olarak çevirdiğimiz cirolar gerçekten çok ciddi bir ticaretin içinde olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Şu anda serbest piyasaya bakarsanız arkadaşlar millet kan ağlıyor.
Fakat biz gerçekten çok kaliteli ürünlerle insanların hayatlarına dokunuyoruz ve e, dokunduğumuzda da insanlara fayda sağladığımız için de e, bununla alakalı karşılığını ekip olarak hep beraber e, maddi ve manevi olarak alıyoruz ve dolayısıyla biz çok ciddi bir ticaretin, çok ciddi bir sektörün içerisindeyiz. Bunun öncelikle farkına varmanızı istiyorum ve e, bu arada yine e, yukarıdan aşağı doğru e, yani bu üniversiteyle alakalı herkes bu üniversiteye girmeyecek arkadaşlar. Yani bu sektörde, hani network marketing sektöründe herkes olmayacaktır. Yani bu bunu bir kere kabul etmeniz gerekiyor. E, ve dolayısıyla herkes girmeyeceği için herkes başarılı olamayacaktır. Yani ve herkes de mezun olamayacak. Bakın bugün ekibinize dahil olan birçok insan olabiliyor. Ve bu insanlardan herkes başarılı olacak diye bir şey yok. Hani bazıları, yani birçok insanın bu sektöre giriş amacı ya da bu ürünü kullanmaya başlama amacı sizinkinden farklı olabilir. Nedeni çok farklı olabilir. altı ay sonra, bir yıl sonra farklı nedenleri oluşacağından dolayı başka sektörlere, başka firmalara geçiş yapabilirler. Bu onların kararı. Bizim yani burada dediğimiz gibi yüksek bir beklenti içerisine girmeden bunu kabul etmeniz ve baştan biliyor olmanız gerekiyor. Ve dediğim gibi birileri iki yılda mezun olacak, birileri beş yılda mezun olacak. Mezun olmak isteyenler kesinlikle mezun olacak ve pes etmeyenler arkadaşlar, pes etmeyenler her türlü kazanacaklar. Dolayısıyla e, Ziya Şakir Yılmaz'ın çok güzel bir sözü var ya, hani e, başarılı insan, başarısız insan yoktur. Sadece nasıl başarılı olacağını keşfetmemiş insanlar vardır. Ve Network Marketing Üniversitesi içerisinde arkadaşlar nasıl başarılı olabileceğinizle alakalı biz zaten online eğitim sistemimizle, üst hat iş ortaklarımızın tecrübesiyle, önünüze sermiş olduğumuz eğitim sistemiyle zaten nasıl başarılı olacağınızı her hafta, her ay yani ciddi ve ciddi bir altyapımız var ve bununla alakalı bu sistemi kullanan, bu sistemi aleyhine çeviren arkadaşlarımız kazanmaya devam edecektir. Dolayısıyla siz siz olun, pes etmeden hedeflerinize odaklanın ve kurmuş olduğumuz sistemi kullanın. Online eğitimler, online Zoom toplantıları, kamplar vesaire, ofisler, bunların hepsini tamamını kullanın ve mezun olma tarihi arkadaşlar sizin elinizde. Yani usta olduğunuz zaman, diplomanızı aldığınız zaman, apprentice, asistan, master kariyerine geldiğiniz zaman evet bu işte gerçekten ustalaştığınızı ve bu anlamda e, burada ustalaştığınızda zaten maddi anlamda da manevi anlamda da çok ciddi üst kariyer noktalarında olacağınızdan emin olabilirsiniz. Ve önemli kısımlarından bir tanesi bu işe arkadaşlar ayırdığınız zaman ve emek, görüşme sayısı ve yetiştirdiğiniz kaliteli iş ortakları alacağınız sonuçlarla doğru orantılıdır. Yani bugün ne kadar bu işe zaman ve emek ayırdıysanız, e, şu anda bu seminerde olmayan birçok arkadaşımız var. Doğru mu? Doğru. Dolayısıyla bunlar şu anda e, bu işe bu zamanı ayırmamaya karar verdiler. Fakat siz bu işe zaman ayırıyorsunuz ve e, şu anda görüşme yapmayan ya da çok az böyle ayda bir, haftada bir görüşme yapan arkadaşlarımız var. Günde beş görüşme yapan arkadaşlarımız da var. Dolayısıyla görüşme sayısı ve e, ekibinize dahil ettiğiniz iş ortaklarınızı ne kadar kaliteli bir şekilde yetiştirdiğiniz, e, yani bu dört beş tane madde e, sizin alacağınız sonuçlarla doğru orantılıdır arkadaşlar. Dolayısıyla bu işe zaman ayırmayı, bu işe emek vermeyi, e, görüşme sayılarınızı arttırmaya ve e, ekibinize dahil olan kişileri yetiştirmeye bakın ki alacağınız sonuçlar da zaten kaçınılmaz olsun. Bu arada e, belirli bir işte usta olabilmeniz açısından on bin saat kuralı var arkadaşlar. Bunu mutlaka duymuşsunuzdur ya da kitaplarda okumuşsunuzdur. on bin saat demek arkadaşlar bugün sabah dokuz akşam beş çalışarak, yani günde sekiz saat çalıştığınızı varsayarak zaten ortalama iki buçuk üç yıl içerisinde bir, bir işte ciddi bir ustalaşma ve uzmanlaşma seviyesine geliyorsunuz. Dolayısıyla ben de e, yani gün içerisinde ben mesela sekiz saat değil çok daha fazla zaman ayırdığımı biliyorum. Ve dolayısıyla bir yıl, bir buçuk, iki yıl içerisinde hani bu işe full time geçtiğiniz zaman uzma, uzmanlaşma anlamında ya da tecrübe kazanma anlamında çok daha hızlı zaman kazanacaksınız. Yani çok daha hızlı ustalaşmış olacaksınız. Dolayısıyla bu on bin kuralını da es geçmeyelim. Ve mesleği öğrenirken para kazanma fırsatımız var arkadaşlar. Biliyorsunuz üniversite okurken sadece böyle K Y K ve kredilere giriyoruz. Sonradan e, üniversiteden mezun olup e, sadece işsiz bir öğrenci değilken e, kredi borcu olan da bir öğrenci haline dönüşüyoruz. Ama network marketing sektöründe bu sektörü yaparken, bu sektörü öğrenme esnasındayken bile çok ciddi gelirler kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu işin en güzel kısımlardan bir tanesi. Hem öğreniyoruz, hem fayda sağlıyoruz, hem de para kazanıyoruz. E, işin gereğini yapmaya odaklanın arkadaşlar. Bu işin çok basit gerekleri var. Bunu zaten diğer eğitimlerimizde de anlatmıştık. Ve e, neyi ekerseniz onu biçersiniz. E, yani bu işe ne kadar çok zaman ayırırsanız, görüşmelerinize ne kadar odaklanırsanız, Zoom seminerleri, bir an önce sunum öğrenmeye odaklanın arkadaşlar. E, kampa mutlaka, yani işin gereğinden, işin aslında çok basit gereklilikleri var arkadaşlar. Sunumu öğrenmek, olabildiğince fazla insanla görüşme yapmak ve ekip arkadaşlarınızı yetiştirirken mutlaka kampa taşımak. Dolayısıyla işin gereğini yapmaya odaklanırsanız neyi ekerseniz onu biçersiniz. Ve bugünden ekmeye başlayın arkadaşlar. Evet, muhteşem sonuçlar almak için arkadaşlar odaklanmanız şart. Bu muhteşem sonuç almanız için de böyle güzel bir resim beni çok motive eden bir resim. Çünkü bugün birçoğumuzun biliyoruz işte sosyal medyadan, kendi işimizden, ailemizden, sağlığımızdan, diğer farklı fırsatlardan gerçekten enerjimizi çok gereksiz yerlere tüketebildiğimizi görüyoruz. Ben kendi adıma da bunu söyleyebilirim. Fakat enerjimizi tek bir yere odakladığımız zaman arkadaşlar gerçekten odağımızı nereye ve ne kadar uzun koyduğumuz kaderimizi belirler. Bakın şu anda önümüzdeki otuz gün, yani kampa kadar olan süre, şu mevcut enerjinizi sol tarafta gördüğünüz görselde olduğu gibi odaklarsanız bu otuz gün içerisinde bir sağ bir sol yeni kayıt ve bu yeni kayıtları da ekibinizle sağınızdan ve solunuzdan birkaç kişiyle beraber kampa gelirseniz, kampa gelmeye odaklanırsanız gerçekten bu sizin kaderinizde, e, kaderinizde çok ciddi anlamda kırılmalara neden olabilecektir. E, dolayısıyla e, yani gerçekten muhteşem sonuç alabilmeniz için odaklanma şart e, ve bu odağımızı nereye ve ne kadar uzun koyduğumuz kaderimizi gerçekten belirliyor. Bugün işte Halil abiyle daha demin konuştuk. İşte çalıştığını söyledi ve çalışmak mecburiyetinde kaldığını biliyoruz. İşte odağı nereye ve ne kadar uzun koyduğu belli. Mesela kendi işine odaklandığı için oradan odağı kadarıyla zaten ödüllendirmesini alıyor. Fakat network marketing sektöründe kalıcı bir tüketim organizasyonu inşa ettiğiniz zaman arkadaşlar gerçekten her hafta ve her ay cirolarınız katlanarak, büyüyerek devam edecektir ve gelirleriniz de hakeza büyümeye ve yükselmeye devam edecektir. Dolayısıyla odaklanmanıza ve enerjinizi tek bir yere odaklanmanızda gerçekten karşılığını fazlasıyla ama fazlasıyla alıyor olacaksınız. Bu slaytın fotoğrafını çekip e, çek, çıktısını bile e, almanızda fayda var. Karşınızda asılı kaldığı zaman evet ben şu anda çıraklık dönemimde miyim, kalfalık ve ustalık dönemine nasıl geçebilirimle alakalı kendinize sürekli bunun sorularını sorabilir ve kendinizi bu anlamda motive edebilirsiniz. Bir an önce çıraklık sürecinden geçmeye üşenmeyin arkadaşlar. yüz yüz elli kişilik bir liste oluşturun. Bu listenizle beraber mutlaka her hafta bakın iki üç defa Zoom seminerimiz oluyor. Bu Zoom seminerlere insanları davet edin. Her Zoom toplantısında kendiniz bulunun. Farklı farklı insanlardan seminer dinleyin ve kendi seminerinizi oluşturun. Kendi sunum e, yaklaşımınızı öğrenin ve sahada da birebir sunum yapmaya başlayın. Çünkü ne kadar çok insana bu ürünlerden ve fırsattan bahsedersiniz, o kadar çok e, müşteriniz ve o kadar çok distribütör ağınız olacağından emin olabilirsiniz. Ve böylelikle çıraklık deneyimi yaşadıktan sonra kalfalığa, kalfalık deneyimi yaşadıktan sonra da ustalığa doğru kaçınılmaz bir süreci hep beraber yaşıyor olacağız. Ben burada hem mentor olarak hem size hani akıl hocalığı vermek adına hem bu süreci geçmiş birisi olarak size destek verme konusunda her zaman için varım. Beni her türlü arayabilir, ulaşabilir, kafanızda oluşan soruları sorabilirsiniz. Bununla alakalı kendinize çekinmeyin arkadaşlar. Nedenlerinizi, hayal ve hedeflerinizi belirleyin. Zaten One More İnternational firmasında veya network marketing sektöründe nasıl başarılı olunur ile alakalı birçok video eğitimimiz var. Zaten önümüzde dokuz şeritli otobanımız mevcut. Sadece Ferrari'ye binmek, vites değiştirmek ve gaza basmak size kaldı arkadaşlar. E, biliyorum ki hepiniz e, bu işi full time yapmıyorsunuz. Zaman ayırdığınız kadarıyla e, ne kadar çok zaman ayırıyorsanız o kadar çok gelir elde ediyorsunuz. Çok basit. E, dolayısıyla çıraklık, kalfalık ve ustalık dönemini kesinlikle unutmayın. E, hepsini böyle birden atlama durumu olmuyor. E, işte neden ben işte bir an önce master olmuyorum diye e, kendinizi sorgulamayın. Öncelikle çıraklık döneminden gerçekten başarılı bir şekilde geçtiğinizden emin olun. Kalfalık dönemine de sıçradığınızdan sonrasında da ustalık dönemine kendinize zaman verin. Bu zaman içerisinde tecrübe kazanmaya odaklanın.